Sibil Çetinkaya ve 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 Derev'le beraberiz. Deklara, Derev Clara. <laughs> Birbirlerini ne kadar iyi tanıyorlar şimdi öğreneceğiz. Derev'de sevmediğin bir özelliği söylesene. Gerçekten Derev'in nefret ettiği bir şeyi söylesene.
İki yüzlülük.
Da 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 da. Karakter bekliyoruz diyorum.
Aynen.
Karakter olacak, öyle çıkacak karşıma.
Karakter istiyoruz. Yılandan korkmam, yalandan korkma, korktuğum kadar.
Yalandan korkarım derler.
Ay bir atasözü bile söyleyemiyorum. Ortak bir şarkınız var mı kızlar?
Var. In the winter or in the summer.
In the winter or in the summer.
In the spring or in the...
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Sibil Çetinkaya ve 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 Derev'le beraberiz. Deklara, Derev Clara. <laughs> Gösteriyoruz. Bugün onlarla şahane bir oyun oynayacağım. Ne oynayacağım? Birbirlerini ne kadar iyi tanıyorlar şimdi öğreneceğiz. Sorularımı hazırladım. O kadar güzel sorular var ki. Bakalım kuzenler ama birbirlerini ne kadar iyi tanıyorlar. Hazır mısınız? Kamerayı onlara döndürüyorum.
Mert sen ben televizyon kanalı falan çıkmadın. Ben kendi YouTuber'lığımdan şüphe ettim şu an.
Aşırı iyi.
Ya hazır mısınız kızlar sorulara?
Evet hazırız.
Bile.
İlk soru kime gelsin? Hanginiz gönüllüsünüz?
Sibil'e gel.
Bana.
Sibil'e geliyor. Derev'de sevmediğin bir özelliği söylesene.
Aşırı kitliyor bazen. <laughs> Aşırı kitliyor yani olacak gibi değil.
Kitliyor musun onu?
Evet, çok doğru.
Hani Ceylan yani böyle bir kitleme yaşam.
Doğru şu an.
Doğru. Peki şimdi sıra sende. Sibil'in en sevdiği yemeği söyle.
Acai diyeceğim sana.
Hayır, hayır ya.
Yemek o ne diyorsun?
Yemek. Ya acai bowl'ları çok severim doğru.
Şu an aklıma o geldi de çok var.
Peki ev yemeği olsaydı?
Her şeyi yiyor.
Her şey
Her şeyi yiyor abi.
Her şeyi yiyor.
Hani şu an
<laughs>
en sevdiğim tatlı.
tatlı. Evet, en sevdiğim tatlı.
Buradan müdahale aldık. Ceylan Çapar sufle veriyor.
Ya
Derev'in en sevdiği film ne? Böyle yıllarca izler.
İzlemez bir şey ya. İzlerim abi.
Tamam tamam.
Ben bile bilmiyorum.
Ben bile bilmiyorum. Siz kuzen olduğunuz emin misiniz?
Evet.
Bu arada bu
Peki.
Şey.
sorular genelde bilinemez.
Tamam.
Tamam, geçiyorum, geçiyorum.
Tamam geç geç.
Telefonda en çok kimle konuşur Sibil?
Benle.
Derevle.
Aynen.
Net
Ya burada bir
Direkt.
derevle.
ego görüyorum sanki.
Ama yemin ederim ki derevle ya.
Gerçekten öyle. Gece iki üçe kadar yani.
Ya derevle ya da hani şu an Ömer'le yani.
Bazen arıyor.
Ya.
Bu arada gece iki üçe kadar, üçten sonra da benle.
Sonra da Ceylan.
Ya siz hangi ara uyuyorsunuz kızlar?
Ceylan. Gerçekten. Biz, ben gece dörtte falan Ceylan'ı arıyorum.
Bu kızlar saat kaçta uyuyor? <laughs> Derev'in en eğlenceli tatili hangisiydi?
Derevle ki en eğlenceli. New York tatili.
New York tatiliniz.
Aynen.
Beraber, beraber gittiğiniz tatil.
Evet, New York.
Bayağı iyi.
Müdahale edecek misin yine Ceylan Çapa?
Hayır, dinliyorum.
Şu senin müdahalen var mı? <laughs> Sibil'in sabah rutini nasıldır? Ne yapar?
Kalkar hemen bir kahvaltı eder, açtır.
Yine mi yiyoruz aşkım? Yine mi yiyoruz?
Ama şöyle bu arada ilk başta bir su içer gerçekten. Programını, günlük programına bakar. Da bir bakar telefona ne var bugün. Tik atar.
Düzenlidir ama her yere geç kalır mı? Siz biliyorsunuz.
Ya her yere geç kalır. Güzel. Peki gerçekten Derev'in nefret ettiği bir şeyi söylesene.
Tik atıyor.
İki yüzlülük.
Da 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 dam da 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 dam da.
Nefret ediyorum.
İnsandan nefret eder.
Karakter bekliyoruz diyoruz.
Aynen.
Karakter olacak, öyle çıkacak karşıma.
Karakter istiyoruz. Kim zaten değil mi? Hepimizde aynı şey yok mu yani?
Ee, ben yalan, evet yalanı sevmiyorum.
Ben yalandan korkarım kardeş.
Yılandan korkmam, yalandan korkma, korktuğum kadar. Ay bir atasözü bile söyleyemiyorum yani.
Ay bilmeden söylediğim bir şey oldu bu ya.
Yeni insanlarla tanışmayı sever mi?
Sibil de sever gayet sosyal ve çok çabuk uyum sağlıyor yani hemen.
Aşırı sever. Hemen adapte olurum.
Sanki tanıyor, benden daha iyi tanıyor an falan.
Hiç çekingen değil. Biliyorlar zaten.
O zaman yeni insanlarla bir tanışma vlogu gelsin. Bence buluşalım birileriyle.
Aa, takipçilerimizle buluşma videosu.
Evet, aynen, aynen.
Onları yemeğe götürüp bir gün geçirme videosu.
Aynen, bir günü, bir günü.
Ben de geliyorum.
Tamam, okey.
Tamam Ceylo, Mert Vidinli,
Ben de geliyorum.
Aynen.
Derev ve Sib hep beraber oluyoruz. Peki, Sibil'in mükemmel bir günü nasıl olur?
Sibil'in mükemmel bir gününde öncelikle havanın güzel olması lazım. Havadan çok etkileniyor. Gününde tabii ki ben olmam gerek.
Yani sen aslında meteorolojiyle beslenen, yani hava durumuna göre yağmurluysan yağmurlu, güneşliysen güneş açıyor Sibil.
Hava durumuna göre moda girer. Güneşliyim, aynen.
Şimdi sıra sende.
Evet.
Derev'in asla giymem dediği bir şey söylesene.
Şey söyleyeyim.
Cidden beri.
İspanyol paça pantolon. Ha, kilotlu çorap.
Kilotlu çorap.
Nefret ediyorum arkadaşlar.
Derev dünyada asla abi kilotlu çorap imkanı yok giydiremem.
Evet, kilotlu çorap için sayfa yukarıda.
İmkansız ya. Hani nefret ediyorum.
Takıntılı. Küçükken böyle giyme.
Senin var mı bu arada, arada reklam alalım?
Be- benim hiç aslam yok çünkü her şeyi giydim asla dediğim. Şalvar pantolon giymem diyordum. Onu da seve
Ben de öyleyim.
Onu da giydi.
seve giydim yani.
Ben
Ama te- her şey olur sana bir de yani, anladın mı?
Peki hiç yemediği bir şey söylesene Derev'in.
<laughs> Var mı acaba?
Ay düşünüyorum, dur var. Bir dakika dur dur. Patlıcan mıydı? Hayır. Bir dakika, sevmediğim bir şey vardı Derev.
Patlıcan seviyor. Evet, kuzenler arası şu an bir sakatat çeşitleri.
Neydi? Bir tek onu sevmiyorum. Sakatat çeşitleri.
Neyse bozmayalım. Şey, kerevizdi bu arada.
Kereviz.
Aa.
Ee, Sibil'in de bamya.
Ya.
Bamyadan nefret ederim.
Ve ben çok seviyorum.
Ben de.
Sen de bana. Evet, bu kuzenler birbirini tanısın değil,
Çünkü falan ya.
Hayır bir de hayır bamyadan, bamyayı niye sevmiyorum bir de ben biliyor musun?
yakın arkadaşlar birbirini ne kadar tanısın şeyi oldu.
İlkokuldayken öğle yemeklerinde hep bamya oluyordu ve yani bir bamyayı sevme, sevmiyorum yani.
Ha, ortak bir şarkınız var mı kızlar?
Var.
Buraya bu şarkı girebilirsek keşke ama telif yeriz.
Aynı anda, aynı anda.
Aynı anda söyleyin.
Bir, iki, üç.
İki, üç.
In the winter or
In the winter or in the summer, in the spring or in the Los Angeles.
Los Angeles.
Ya harikasınız. Peki.
Çok iyi.
Bu şarkıyı biz Derel'le beraber yazdık.
Yazdı.
Ya şaka yapıyorsun.
Çünkü L A'ya gidiyorduk ailece, Los Angeles'a.
Hayır böyle bir parça yok.
Yok.
Böyle bir parça yok ve biz o gün arabada o kadar uzun yolculuktu ki arabada böyle eve giderken we are always in Los Angeles.
In Los Angeles. We are happy falan saçma sapan.
Ya. <laughs> Çok
Las Vegas ve Los Angeles seyahati yapmıştık ilk gidişimizde.
İlk gidişimiz galiba.
Onun şeyiydi ya.
harikasınız. Peki birbirinizin hangi huyunu sevmezsiniz? İlk sende.
Söyle benim hangisini sevmem.
Ba- var. Ee, mesela atıyorum bazen evet diyor ama hayır oluyor falan böyle iki dakika sonra ve onu sevmiyorum ama başka yok galiba ya.
Evet.
Anlaşma.
Dengesiz ruh halim diyebiliriz.
Evet.
Çevir ve kamerayı bana sor. Arkadaşlar bu konuya müdahale etmek istiyorum. Onlar birbirini iyi tanıyabilir ama ben de arkadaşımı iyi tanıdım. Gözlüklerimin ardından bunu söylemek istiyorum.
Hazır mısınız?
Her yere geç kalma arkadaşım lütfen.
Allah!
O bende de var ya.
Allah.
Nay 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 nay
Her yere geç kalma.
Her yere geç kalma.
nay. Bu arada dakik misin?
Her yere geç kalma.
Bu arada ben yemin ederim hayatımda görebileceğiniz en insanları bekleten, en
<laughs>
Ben de öyle.
geç kalan, en hani böyle programı dağınık insanlardan biriyim ama alıştılar artık be. Beni bu halimle kabul ettiler be.
Tabii canım, ben on ikideki şey zaten bir.
Ceylan'la bana sorsanız da sonra araya reklam alalım. Ceylan'la Mert ne kadar birbirini tanıyor?
Evet, şimdi iki dakika size soruyorum.
Aynen aynen.
Mert'in en sevmediği insan tipi.
Ha. Ay ben kendimi söyleyebilirim, şüpheci. Çünkü bir ara biz arkadaşlığım...
Aa, benden bahsediyor.
Evet, çünkü Ceylan...
Mert bu arada özür dilerim giriyorum. Bence sen saçını kısa kısa yapmalısın ya.
Evet, saç ekimini sevdin sen bende.
Hayır, ben bence böyle kısa sevdim.
Böyle off bence bayağı.
Aa, evet, senin söylediğini söylüyor. Böyle kalsın diyor.
Bir de orada mesela arada şapka da takabilirsin. Cool olabilir.
Senin şapkandan alacaktım da çok...
Hayır, ben böyle kasket şapka gibi.
Ha, takacağım. Senin gözün önemli benim için. Ben mesela... E, C...
Kuran insanları sevmiyor yani.
Ha, evet.
Şüpheci değil mi?
Evet, kafasında senaryo yazıp kuran insanlara şey yapmıyorum.
Kurma olayı.
Açıp sorun bana. Bana soracak olursan mesela Ceylan'da sevmediğim bir özellik. Bunu buydu değil mi sorumuz? Evet.
Evet.
Ceylan'da o kadar mükemmeliyetçi ki. Mesela bir fotoğraf çekiyoruz, otuz saat düşünüyoruz. Neyse bunu biraz bıraktı, artık saldı. Yani Ceylan'ın salmış hali, benim de salmış halim otuz sonrası böyle oldu. Kızlar büyüyünce anlayacaksınız. Sorularıma geri dönüyorum. Takıntılı olduğu bir marka var mı?
Bu
Var ben.
Derevin, Sibil'in, Derevin, Derevin, Derevin.
Benim mesela bu araki en çok takıntımı söyle.
ya en sevdiğim marka mı yani? Olabilir.
Uzaklarda arama çünkü sen kafamdasın. <laughs>
Prada onlardan biri ama hani Off-White.
Ha, Off-White olabilir.
Off-White önceden benim de aklıma geldi. Bence Balenciaga'ya bir düştüm bu ara.
Evet evet.
Giyim markası olarak yani kıyafet giyim Ganni. Hani
Gani.
Ha, yani evet, ben de.
Ganni'nin bütün dolabını giyinebilirim. Aşırı seviyorum.
Kendin cevapladın kendi sorunu. O söyleyecekti ama iyi oldu.
Ben ben evet.
<laughs> Kendi sorusu kendi.
Ben, neyse. O, evet neyse evet.
Bu arada senin iki vlogunda da şu şapkamlayım farkında mısın?
Evet. Daha o vlog yayınlanmadı. Yayınlanacak bu hafta.
Ha tamam dur.
<laughs>
Arkadaşlar
Vlogların çok güzel bu arada. Benim izliyorum bayağı.
seni analogla
Ya çok Arkadaşlar birbirlerini ne kadar iyi tanıyıp tanımadıklarını böyle güzel on tane soru sordum.
Aynen çok
Şahane oldu. Sevdi mi konsepti?
Evet, hiç yok.
çok güzeldi. Arkadaşlar şöyle bir şey söylemek istiyorum. Kapatıyor muyuz kanalı?
Evet, kapatıyoruz.
Tamam. Mert'in o kadar emek veriyor ki her dakika burada insanlarla güzel eğlence ortam yaratıyor. Siz her şeyi görün izleyin diye burada emek harcıyor. Lütfen kanalına abone olursanız çok sevinirim.
Ya çok seviniriz.
Bir de bizim de altımıza yorumlar yazın. Güzel iltifatlar. Sibicim ne güzelmişsin.
Falan.
Bir güzelleşmişsin.
Evet, evet hepimizi.
Aa Derev ne zayıflamış.
gibi.
Harika.
Vay efendim.
Ceylo her zaman çok güzelsin. <laughs>
Aşkım.
Mert kilo verip saçlarını ektirmişsin. Seni çok iyi görüyorum. Enerjinize bayılıyorum.
Ya.
Yorumlarını teker teker like'lamaya hazırım.
O zaman kanalı kapatın kızlar.
İzliyorsunuz, izledikçe abone olun.
Kanala abone olmayı unutmayın. Mert'e de benden sevgiler. Size de benden öpücükler. Sarıldım öptüm. Bye.
Bye.
Baktığımda abone sayısını bir milyon görmezsem.
Evet. <laughs> Bye bye. Şimdi şöyle bir tezim var. Keşfetin karakterindir diye. Ceylan Çapa'nın keşfetinde neler var?
Böyle demin bikinili kızlar, köpekler falan var bende genelde.
Evet, genelde köpekler var. Ondan sonra saç bakım, topuklu ayakkabılar.
Böyle saç şeyleri. Jenner kardeşler.
Jenner kardeşler. <laughs> Ceylan'ın stalk, stalk dünyası moda ve köpekler üzerine kurgulu. Sibil'e gidiyoruz. Sibil, Dalgona kahve falan mı yapıyorsun orada?
Ben dur.
Neler var Sibil'de de?
Bende de
Ay yabancı influencer sen ve ayakkabı.
yabancı influencer ayakkabı, telefon kabı.
Evet. Onda da mesela hiç magazin yok. Direkt tırnak, giyim, kuşam.
Ben
Ama tırnak bu arada aşırı bakarım.
Güzel. Evet, sende aşırı tırnak var.
tırnak, bende de tırnak var.
Ve değişik yemekler. Ya tabii ki arada hepimizin minik minik magazinsel şeyler ama çok ülke gündemi ise Sibil'in de böyle evet keşfetin karakterindir.
Ay bir kere tatlı var, bu ben, bu ben.
Ya evet değil mi tatlı? <laughs> Kendiminkine bakmak istiyorum. Keşfetin karakterindir deyip girdim. Benim keşfetime bakar mısınız? Sürekli fit erkekler var ve e, cilt bakım ürünleri. Hiçbir şey yok. Nasıl sağlıklı gözüküyorum? Kas nasıl yapabilirim? <laughs> Popomu nasıl büyütebilirim? Hangi spor dalıyla uğraşmalıyım falan. Evet, keşfetin karakterindir diyoruz ve kendimizi ifşalıyoruz.